Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC 25'te Türk oyuncuları Süper Lig'de olsaydı ne yapardı adlı Rebuild'le sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere milli takımın kadrosunu biz şu anda FC 25'te yeni bir takım kurduk ve onu uyarlayacağız. Tabii ki de transferlere daha başlamadık. Bayağı bir oyuncu transfer edeceğiz. Ondan sonra karşınızdayım.
Arda Güler'le anlaşma sağlamışken hemen tesislerimize davet ediyoruz ve Arda tesislerimize ayak basıyor. Ama bir dakika, Kenan Yıldız da tesislerimize geliyor ve forma imza törenine katılıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere. Bu arada arkamda bir kişi daha var diyor. O da Barış Alper Yılmaz. O da bizim takımımıza katılıyor.
Son hali bu şekilde. Tabii ki de işlerinde yabancı oyuncular olacak. Malum 18 kişinin altına düşemiyoruz. Ama dikkatimi çeken bir şey var. Alexander Arnold neden bu kadroda? Hemen onu halledip geliyorum arkadaşlar. Çünkü takımda ciğersiz birisi eksik. Hani böyle sahada koşan birisi lazım bize.
O da Ferdi Erenay Kadıoğlu.
Ferdi'yi de kadromuza aldığımıza göre devam edebiliriz. İlk öncelikle tabii ki de Türkiye milli takımı arkadaşlar baskılı oynamalıdır. Böyle gegenpress, yani full baskı. Hemen ayarlayalım lan. Tiki taka hiç gerek yok. Aksiyon aramayalım. Evet. Hemen buradan takvime geliyoruz. İlk maçımız bu arada Göztepe ile. Transfer sezonunu hallettik. İlk bir ocağa kadar bakalım. Ocak'ta ne olacak acaba? Ocağa kadar bir simüle etsin. Düşünsene, Türkiye milli takımı Fenerbahçe ile kapışıyor, bakalım. Gerçi Jose Mourinho var. Harambol oynatıyor. <laughs> Yenilir herhalde. Evet, 2-2 berabere kaldık. Şu anda fikstürümüz bitti ve ligde şu andaki puan durumumuz toplamda 42 puanla ikinciyiz ve 44 puanla da önümüzde Fenerbahçe var. Bakalım kim ne kadar ne yapmış ne etmiş bir görelim hemen onları. Bakalım en çok golü kim atmış? En çok golü Enes Ünal atmış. Ondan sonra Kerem, ondan sonra Barış, Can Uzun, Orkun Kökçü diye gidiyor. Bakalım en çok asisti kim yapmış? Orkun Kökçü çok iyi hem de. Uğurcan bakalım kaç tane gol yenmeyen maç yapmış. Toplamda 3 gol yenmeyen maçta Uğurcan'la birlikte yaşamışız. Bakalım en çok etkiyi stoperlerden yine Çağlar vermiş. Arda Güler bir gol atabilmiş. O zaman şöyle olmuş. Can Uzun Arda Güler'i kesmiş. Evet. O zaman şöyle yapalım. Arda Güler'le Can Uzun'un yerini değiştirelim. Arkadaşlar şu anda Haziran'a doğru gidelim. Bakalım Haziran'da Türkiye milli takım kadrosu ne yapacak?
Fenerbahçe maçı var bakalım. Galatasaray'ı 1-2 yenildik. Fenerbahçe maçında ne olacak acaba? Evet, sağ taraftaki şeye inanmadım. Çıkan habere inanmadım. 1-1 kaldık. Beşiktaş maçı. Evet, Beşiktaş'ta da berabere kaldık. Yok lan, berabere kalmamışız. 4-0 almışız. Arkadaşlar şu anda sezonu bitirdik. Ama ilk öncelikle bakmak istiyorum takvimlerde ne yapmışız. Evet, Mayıs ayında galibiyet serisi çekmişiz. Nisan ayında da aynı şekilde. Abi bizim oyuncular coşmuş mu? Mart ayında tabii ki de Galatasaray ve Fenerbahçe'den şaşırmadım. Zaten belliydi. Mart ayını gördük. Kupada da Beşiktaş'a elenmişiz. Şubat ayında Antalya'yla da berabere kalmışız. Oğlum çok iyi gitmişiz bu arada. Evet arkadaşlar, sezon sonu istatistiğine gelecek olursak da Uğurcan 9 tane gol yenmeyen maç çıkarmış. Gol konusunda da golde de en çok yine Enes Ünal katkı sağlamış. 32 gol 4 asist. Kerem Aktürkoğlu ise 13 gol 6 asist. Barış Alper de 12'ye 0 yapmış. Olsun, yine de 12 gol katkısı sağlamış bize. Can Uzun arkadaşlar, biliyorsunuz Can Uzun'la Arda Güler'in yerini değiştirdik. 8 gol 2 asist yapmış. Orkun Kökçü ise galiba bizim asist liderimiz. 6 gol 17 asist. Ferdi yine 2 gol atmış, iyi. Çağlar Söyüncü, Eren Elmalı, Kenan Yıldız. Bu arada Kenan Yıldız yedekte. Arda Güler 1 gol 1 asist. Evet. Merih Demiral yine boş. Bir şey yapmamış. Bakalım İsmail Yüksek. İsmail Yüksek 11 maça çıkmış. Yani pek de bir şey yapamamış. Asist sayısında ise en çok asisti Orkun Kökçü yapmış. Ondan sonra Hakan Çalhanoğlu. Enes Ünal gol krallığını Osimhen'in elinden almış. Devamında ise evet, bu arada Bellingham şeyde kaldı. Adana Demirspor'da kaldı. İlk çektiğimiz Rebuild'den dolayı kadroları resetlemedim. Bu yüzden de Bellingham falan Mbappe'leri görürsek şaşırmayalım. Edin Dzeko, Immobile, Simon Banza, Yusuf En-Nesyri diye gidiyor. Asistlerde ise Orkun Kökçü birinci sırada 16 asiste. Daha sonrasında Mbappe geliyor. Helal olsun. Mbappe'nin olduğu ligde Orkun Kökçü asist kralı olmuş. Aynı şekilde Enes Ünal da öyle. Bellingham'ın, işte Mbappe'nin, Victor Osimhen'in olduğu ligde gol krallığına birinci sırada götürmüşler. En-Nesyri zaten biliyoruz. Çalhanoğlu, Rafa, Simon Banza diye gidiyor. Gol yenmeyen maçlarda ise Trabzonspor birinciymiş bu arada. Evet, biz 5. sıradayız. Sonuncu takım kim? Sonuncu takım Alanyaspor. 3 tane gol yenmeyen maç çıkarmışlar. İyi. Yani 27 maçta 3 tane gol yenmeyen maç çıkarmışlar. Çok iyi.
Kırmızı kartlar. Bakalım bizden var mı? Evet, bizden kırmızı kart yiyen yok. Sarı kartta en çok Bellingham görmüş. Bizden gören var mı diye bakıyorum. Yok. Evet, bizimkiler iyi oynamış bu arada. Ve arkadaşlar şampiyon olmuşuz. Evet, toplamda 86 puanla ve UEFA Şampiyonlar Ligi'ne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu videonun ikinci bölümünde ise Türkiye milli takımı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ne yapabilir adlı videoyu çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.